Evet, sırada yaylar var. Yay, yükselen yay veya ay burcu yay olanlar için merkezine ne alıyor bakalım Eylül ayında enerjilerimiz. Değneklerin içi olanı çıktı. Kim beni mutluluğuna çağırırsa sadece neşeli bakışlar görecektir. Evet, burada adam seçerim. <laughs> Ben neşeliyim, ben hareketliyim, ben eğlenceliyim. Ya zaten yayın olduğu hal bu. Kendi naturası böyle. O yüzden beni mutluluk ve huzur içerisinde çocukça davranıyor olabilirim. Ama ben aslında içimde neşeyi saklayan, neşeyi barındıran, her zaman bunu ortaya çıkartmak isteyen bir kişiliğim diye kendini ortaya koyuyor. Peki ne olmuş da böyle olmuş? Değneklerin dörtlüsü toprak güvenine sadıktır dedi. Burada güzel birliktelikler ya da bir takım kutlamalar, güzel ne diyelim partiler, hoş zamanlar geçirmiş muhtemelen yay ve yükselen yaylar. Ve bu hoş zamanların içerisinde de kendini ortaya koymuş ve böyle de hayatının bu şekilde neşeli gitmesini istiyor. Yani hayatında çok fazla pürüz istemiyor. Bilmiyor mu? Biliyor. Her şeyin gerçekliğinin farkında. Hayatın akışının gerçekliğinin farkında. Ama hiç kimsenin onu demotive etmesinden yana değil yay ve yükselen yaylar. Peki sonra nereye gider? Kadehlerin beşlisi kalpte tezatlık savaş gibidir. Burada duygusal anlamda yaşadığı bazı olaylardan dolayı istemediği cümleleri kurabilir ya da karşı tarafın istemediği şekilde tepki verebilir. Ya da bir müddet, yani aslında bir müddet, çok uzun bir dönem değil, bulunduğu birliktelikten, ortamdan, işinden ya da ne diyelim kendini konfor alanında gördüğü yerden uzaklaşabilir. Belki biraz daha ne diyelim dişil enerjinin şefkatine ve sevgisine ihtiyaç duyabilir diyorum. Yay ve yükselen yaylar için. Peki bir eril yayı ne der acaba Eylül ayı içerisinde? Ben ne diyorum, sen ne anlıyorsun? Söylediğim şeyle anlatmak istediğim şey arasındaki çelişki benim kendimi ifade edemememden kaynaklanıyor. Zaten bu ay içerisinde bir Merkür Retrosu yaşayacağız. Bununla beraber yaylar muhtemelen bundan çok etkilenecekler ve aslında ne söylemek istiyorlarsa eril enerjileri özellikle ne söylemek istiyorlarsa onu tam anlamıyla ifade edemeyecek olabilirler. O yüzden bu yay partneriniz var ise eğer çok da alınmayın aslında.
Çok da bilinçli olarak kuracakları cümle yapısı olmayacak Eylül ayı içerisinde. Peki yay dişil enerjileri ne diyor? Sen bilirsin. Nasıl istiyorsan öyle yap. Ben yoruldum artık. Seni kendi haline bıraktım ve dünyama çekildim. Peki. Yay dişil enerjisi de biraz kendi içine çekilmeyi tercih etmiş. Peki bir yay birlikteliğiniz var ise eğer, tarih olarak yay burcuna ait bir birliktelik, ay dönümünüz, <laughs> ay dönümü olmazsa bir yıl dönümünüz ya da böyle bir evliliğiniz tarihi böyle bir zamana denk geldiyse, bu dönem Eylül ayı içerisinde muhtemelen eril enerjinin söylemek istediği şeyleri siz yanlış anlayıp kendi içinize çekilebilirsiniz dişil enerji olarak. Burada kimsenin alınmasına, gücenmesine gerek yok. Her şey bence rayına oturacaktır. Eylül ayı belki duygusal anlamda inişli çıkışlı olacak yay enerjisi içerisinde olanların, ama Eylül ayının sonuna doğru daha farklı, sanki Ekim ayında daha farklı, daha güzel şeyler olacakmış gibi hissettirdi bana bu kartlar. Peki yay, yükselen yay, ay burcu yay olanlar ve hepimiz için <laughs> aşk dolu, sevgi dolu, aksiyon dolu, hareket dolu, güzelliklerle dolu bir zaman dilimi olsun. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere. Diğer burçlarla devam edeceğiz.